yüzüncü Yıl pazar yerine yaklaştığımda e, tam kavşağın olduğu yerde e, ya daha yaşlı bir kadının yirmili yaşlarda genç bir kadını tuttuğunu gördüm. Önce trafik kavgası zannettim. E, daha sonra hani daha yaşlı olanın genç olanı bayağı sert bir şekilde kollarından tuttuğunu, iteklediğini falan e, görünce bir gariplik olduğunu fark ettim. E, sonrasında zaten şoför koltuğundan inen genç bir erkeğin de yardımıyla e, kadını arka koltuğa itekleyip atıp e, götürdüler. E, hatta kavşağa döndükten sonra tam o sırada Çankaya Belediyesi'nin bir pazar yeri inşaatı vardı. E, onun hizasındayken e, genç kadın kapıyı açıp tekrar bağırdı, yardım edin diye çığlık attı. E, bindirirlerken de bağırmıştı. E, ama o an hani müdahale edecek durumumuz yoktu tabii ki. E, ve polisi aradık. E, arabanın plakasını, işte rengini, kaçıran kişilerin eşkallerini az çok tarifini verdik. E, ekip göndereceklerini, bu bölgeye birilerini yönlendireceklerini söyleyip kapattılar. Ee, daha sonrasında da hani şikayetin durumunu sorgulamak için tekrar aradığımızda hem Ankara hem Çankaya Emniyet Müdürlükleri e, yani kaçırılan kişiyi tanımadığımız, yakını da olmadığımız için pek bilgi veremeyeceklerini söylediler. E, bu sebeple bir çalışma yapılıyor mu, arama çalışması veya başka bir şey, e, meselenin takibi ne durumda bir bilgimiz yok ne yazık ki. E, kaçırılan kişinin bulunmasını istiyoruz. E, meselenin araştırılmasını istiyoruz.